Evet arkadaşlar, Agar.io oynuyoruz'un ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ben Yiğit Aydemir, sizlerle bugün Agar.io, Agar.io'nun ikinci bölümünü çekeceğiz. Dilerseniz başlayalım arkadaşlar. Evet, şöyle dondu oyun. Adımızı değiştirelim, acaba olacak mı? Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar bir dakika, hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, geldim tekrar. Başlayalım şimdi. Evet, yediler arkadaşlar bu arada bizi. Evet, şimdi şöyle toplayalım. Fazla da yemek yok ya. Allah be. Adımızı değiştirelim. Tamam. Şimdi şöyle yine yiyecek toplamaya, yani yemek toplamaya devam edelim. Şöyle tekrardan toplayalım da iki yüz skoru geçince çok rahat arkadaşlar. Bir iki yüz skoru geçelim, çok rahatlayacağım. Şöyle toplayalım ve iki yüz skoru geçelim artık.
Şöyle tekrar toplayalım. Sen beni çok istiyordun değil mi? Al. Şimdi yüz yirmi bir oldu. yüz yirmi beş. Ya git be. Allah. Sen onun peşine. Şöyle yüz elli skor oldu. Yok olmadı. Oldu. Şimdi iki yüz skoru da geçmemiz lazım. O zaman rahatlayacağım biraz. Ben iki yüz skoru geçince çok rahatlıyorum. kırkıncı şu an. O herkes bana geldi. Şöyle yüz doksan beş derken şöyle yüz doksan dokuz ve iki yüz. Shadow çok istedim be. Şimdi rahatız arkadaşlar. Herkes bizden kaçıyor şu an. Allah Allah. Kötü yerdeyiz. Kötü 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 kötü. Abim sen bir gitsene. Ya sen bir git git git. Tamam mı, git. Skor gelmiyor ya. Allah diyorduk. Şöyle. Adam aslında biz yerde ya kaçtı. İşte ne yapacağım. Şu an iki yüz yetmiş beş skor. Bak alta gelecek şimdi, bak bak. O artı yeseydim güzel olacaktı.
Oo, irse bak benim. Uf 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 uf. Buradan bayağı büyüdük arkadaşlar. Şimdi şöyle dört yüz seksen beş skorumuz var. Kaçıncıyız? on biri. Şu açık kalsın da. Yerimde birazdan yiyemeyeceğim. Uf uf uf, gel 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 gel. Ay Mao gel. Uf, altı yaz. Oo, bölündü. Oo, bölündü bölündü bölündü. Hiçbir şey yapamazsın. Boşver. Dikenler var orada. on üçüncüyüz. Pino Picano bir şey yapamam, merak etme. Allah be. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Al Steam geliyor. Aldılar beni. Alamadılar, aldılar. Çok iyi gitmiştik. Ya tam on birinciliğe kadar çıkmıştık ya. Arkadaşlar. Yani büyük bir hayal, hayal, hayal kırıklığı. Şimdi bununla da büyümeye çalışalım. iki yüz skoru geçelim bununla da. Yani tabii geçebilirsek, birileri yemezse. Şimdi şöyle. Evet arkadaşlar, bu arada Agar nokta i o hakkında bir, bir bilgi vermek istiyorum. Skorunuz yüz elliyi geçtikten sonra galiba dikenlere gittiğinizde patlıyorsunuz. yüz elliye kadar hiçbir şey yok.
Şimdi bir dakika. Pardon, olmadı. Şimdi şöyle gidelim. Of be. Ya var ya. Obama aslında uğurlu benim de. Maalesef şu an galiba uğurluğunu gösteremiyor. Adama bak ya. Sil yapacağım. Pardon arkadaşlar, çok özür diliyorum. Evet arkadaşlar, daha olmayacak. Bu videonun burada sonuna geldik. Hepinize iyi günler, iyi tatiller.